Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sizi açıp bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Bizi bir birer ve sarkan teolunun imkanından e, görüntüleri sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşçakalın.